Psikoloji konusunda destek veren Taha Yasir Şahin sizlerle.
Değerli izleyicilerimiz, sektörün öncüleri tüm hızıyla ve kaldığı yerden hız kesmeden devam ediyor. Siz değerli izleyicilerimiz için birbirinden değerli uzman konuklarımızı ekran başında buluşturmaya devam ediyoruz. Şu anda DHT Psikolojik Danışmanlık Klinik Merkezi'nde klinik psikolog Taha Yasir Şahin bizlerle birlikte. Programa hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş buldum, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Misafirperverliğinize daha da iyi olduk Taha Bey. Öncelikle sizleri tanıyalım. Taha Yasir Şahin kimdir? Biz de sizden dinleyelim.
Öncelikle tekrardan hoş geldiniz. Ben uzman klinik psikolog Taha Yasir Şahin. 2014 yılında girmiş olduğum Üsküdar Üniversitesi Psikoloji İngilizce bölümünden 2018, 2000 hatta 2019 yılında mezun oldum. Onun akabinde hemen eğitim öğretim hayatına ara vermeden tekrardan Üsküdar Üniversitesi'nde klinik psikoloji yüksek lisansını gerçekleştirdim. Sonrasında birkaç yaptığım çalışmalar olsun, endüstriyel psikoloji alanındaki çalışmalarım olsun, görmüş olduğum, şahit olduğum hastanelerde veyahut birebir seanslarda görmüş olduğum vakalarla beraber portföyümü geliştirerek, danışan kitlemi geliştirerek Ocak 2022 yılında da kendi kliniğimi açtım.
Zaten bizler de burada şu anda DHT Klinik Danışmanlık Merkezi'ndeyiz. Aynı zamanda psikoloji zaten çok uzun bir aslında yol.
Evet.
Çünkü bu noktada sizler aynı zamanda klinik psikolog olarak kalmamış, bir de endüstriyel psikoloji olarak şu anda hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Peki buraya gelen danışanlarımıza ne gibi bir hizmet sağlıyoruz? Aslında biliyorsunuz ki şimdi izleyicilerimiz de öyle anacaklardır. Halk dilinde bir deli doktoru tabiri var. Bu genelleme hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani aslında çoğu kişi bu noktada Türkiye koşullarında belli suçlar işlediğinde bile ya psikolojisi bozuktu şöyle diyor ve deli doktoruna gitme tabirleri kullanılıyor. Hani bu noktada bu genellemeyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Öncelikle ilk sorduğunuz soruya bir cevap vermek istiyorum ben. Burada DHT Psikolojik Danışmanlık Merkezi'nde ben psikologluk yapıyorum tek başıma. Burada kişiler gerek bireysel, gerekse çift terapisi hizmeti vermekteyim ben burada. İkinci soru gerçekten bizim uzun yıllardır aslında bunun mücadelesini verdiğimiz, savaşını verdiğimiz bir sualdir. Ve herkese de bu tabiri inatla anlatmaya çalışıyoruz. Nasıl ki siz veyahut ben veyahut bambaşka bir kişi hasta olduğu zaman, en basit bir grip olduğu zaman bir hekime başvurmak istiyoruz. Bazen yataklara düşüyoruz, çok hasta oluyoruz, ateşimiz çıkıyor. Bu tamamen fiziksel bir hastalığımız oluyor bizim.
Doğru. Hı hı.
Bu durumlarda doktora, hekime başvurduğumuz gibi aynı şekilde mental açıdan da eğer ki bizim bir rahatsızlığımız varsa, özellikle bu rahatsızlığımız bizim hayatımıza engel oluyorsa, sabah uyanmamıza engel oluyorsa, akşam yatmamıza engel oluyorsa, işe gitmemize engel oluyorsa, en basit yemek yememize bile engel olacak dereceye, raddeye gelirse eğer, bu artık psikolojik bir sıkıntı haline denk geliyor.
Nasıl ki hasta olduğumuzda da hekime gidiyoruz, bu tarz işlerde de, bu tarz ruhsal bunalımlarda, ruhsal sıkıntıları yaşadığımız süreçlerde de ruh sağlığı uzmanlarına, biz psikologlara veyahut psikiyatristlere başvurmak oldukça önemlidir. Çünkü zaten kişiler geldikçe diyor ki ya evet gerçekten benim böyle bir şeye ihtiyacım varmış. Benim gerçekten içimde bulunduğum sıkıntıyı birine anlatmam gerekiyormuş. Çevreden, arkadaştan, eşten, dosttan ziyade bir uzmana danışmam gerekiyormuş. Ki
Gerçekten öyle. Çünkü şu anda da zamanımızda şimdi artık insanlar psikolojinin maliyeti de çok olduğu için delirmek bile artık para diye söz etmiş oluyorlar. Hani bu noktada artık birçok kişisel gelişim kitabı alıyorlar ve hani bunları okuyarak kendilerine iyi gelmesini düşünüyorlar ama aslında gerçekten dediğiniz gibi bedensel bir rahatsızlığımız olduğunda nasıl bir doktora gidiyorsak gerçekten kafa rahatsızlığı bence bizim için en kötü şey.
Hı hı.
Çünkü bütün her şeyi burada düşünüp yaşıyoruz ve bu noktada siz gibi uzman bir konuğa da değerli bir doktorumuza sizlere sormamız bu noktada bizler için de çok değerli. Şimdi bireysel ve çift terapisi veriyorum dediniz.
Evet.
Bunun süreci nasıl oluyor? Şimdi çiftler çok kavga ediyor. Seansta bu süreci nasıl yönetiyorsunuz? Uyguladığınız bir tedavi yöntemi var mı?
Şöyle söyleyeyim ben size. Çiftler arasında bazen tartışma olabiliyor. Her çifte, her ailede olduğu gibi. Buna kişiler arası bakıyoruz aslında biz. Yani öncelikle bireysel olarak bakıyoruz. Eğer ki bireyde çok fazla bir sorun yok. Aslında bireye sorun yaratan kişi o eşse eğer, bir bakıyoruz bir zaman sonra bizim bireysel terapimiz çift terapisine evrilmiş artık. Yani kişiyi karşı tarafımızdaki kişiyle de bizim onun hayatına da dokunmamız lazım. Ondan da aslında yaşanılan olayları duymamız lazım. Bu şekilde yani ben bu zamana kadar yaptığım seanslarda hep genellikle, hep demek de istemiyorum şu anda ama genellikle
Gerektiği yerde aslında BDT'yi kullanmış oluyorsunuz.
evet.
Peki bu BDT aslında tam olarak nedir? Ne noktada kullanıyorsunuz?
BDT'yi biz bilişsel davranış terapi dediğimiz olayı bireysel terapilerde genellikle kullanıyoruz.
Hı hı.
Yani kişinin ilk başta geldiği zaman ilk seansımızı tanışma seansı olarak adlandırdığımız seansta kişi en başta gelir. Belli başlı kilit sorularımız vardır ki karşı taraf bazen çekingen olabiliyor, bazen derdini anlatmakta endişelenebiliyor.
Hı hı. Aslında bir yabancıya anlatmak daha kolay geliyor bize. Bu noktada tabii çekinceler olabilir ama kilit nokta tabii geldiğimizde aslında bir yabancıya anlatmak daha kolay olduğu için direkt size paylaşmış oluyoruz.
Evet.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Bizler DHT Klinik'teydik. Taha Yasir Şahin bizlerle birlikteydi. Sözü Esra Balamir'e bırakıyoruz.